Ben Mehmet Beder, mutfağıma hoş geldiniz dostlar. Bugün mutfaklarınıza cennet hurmalı ve yulaflı bir puding ile konuk olacağım. Yapımı gayet basit, hem besleyici hem doyurucu, son derece sağlıklı, güzel bir yiyecek. Yani muhtemelen 10 dakikanızı geçmeyecek bunu yaparken. Bilginiz olsun. Evet dostlar, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şifa olsun. Evet, ilk önce hurmalarımızı kabuklarından soyup güzelce blenderımızdan geçiriyoruz. Ben daha pürüzsüz olması için blender'ı biraz yukarı kaldırdım ki böyle daha güzel hem çırpsın hem karıştırsın. Yulafımızı un haline getireceğiz. Ve başlayalım dostlar. Öncelikle yulafımı un haline getiriyorum. Bu işlem 2 dakikayı geçmiyor. Önce bunu un haline getirdikten sonra bir kaba koyup kenara bırakıyorum. Bakın ne kadar güzel. Çok fazla ince yapmanıza gerek yok. İnce sever ince de yapabilir. Ve şimdi cennet hurmalarımızın kabuklarını kesip kaşıkla içerine alabileceğimiz bir boşluk oluşturuyoruz. Çok olgunlaşmışsa zaten bıçakla kesmenize de gerek yok. Tek tek çıkaracağız. İsteyen tabi kabuklarını da bunu güzel bir sirkeli suyla yıkayıp kabuklarını da dahil edip daha fazla çekebilirim. Bu şekilde 8-10 dakikada yaptıysanız kabuklu bir şekilde artı 2-3 dakika daha çekmeniz sizin için daha güzel olur. Çünkü kabuklar birazcık daha sert oluyor. Bunu pürüzsüz hale getirmek için haliyle daha fazla çekmeniz gerekecek. Yani herkese tavsiye ederim. Gerçekten çok lezizdi. Ya hem besleyici hem de sağlıklı. Düşünebiliyor musunuz? Yani <clears throat> diğer hazır pudinglere göre tabii ki biraz pahalıya kaçabilir ama zaten sürekli yenecek şeyler değil bunlar. Yani 10-15 günde bir, bir haftada bir yapsanız da olur. Ya arada bir canınız böyle doğal bir şey çektiğinde yapsanız da olur. Yapım çok pratik, çok basit. Tadı mükemmeldi. Yani bazı insanlar bunun içerisine kakaoyu çok fazla kaçırıyorlar dostlar. Yani kakao fazla kaçınca zaten çikolatamsı bir tadda olmuyor. Cennet hurmasının tadını da alamıyorsunuz. Dolayısıyla ne yediğiniz belli değil. Yani bu oran o kadar orantılı güzel oldu ki yani hem cennet hurmasının kokusunu rahatlıkla alabiliyorsunuz, tadını, her şeyini.
Hem de vanilya hissini alabiliyorsunuz. Aynı zamanda kakao hissini de ufacık alıyorsunuz. Ufacık hissediyorsunuz. Dolayısıyla orta karar bir şey oldu. Yani denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ve şimdi vanilyamızı katalım. Ben vanilyayı çok sevdiğim için genellikle en az bir paket birçok şeye kullanırım. Bazı durumlarda 2 paket kullanırım. Evet, tahinimizi katıyoruz bir kaşık. Balımızı katıyoruz yine bir kaşık. Ve kakaomuzu da katıyoruz. Bir tepeli çay kaşığı. Etrafa blender'ı çalıştırdığımızda dağılmaması için ilk önce elimizle böyle biraz karıştırıyoruz, yediriyoruz. Ondan sonra haydi bismillah. Evet. Ve yulaf unumuzu katıyoruz. Hem kıvam veriyor hem de ayrıca bir lifli bir gıda besleyici. Yine aynı şekilde dağılmaması için biraz karıştırıp ve çırpıyoruz. Yine benzer şekilde daha güzel çırpılsın diye ufaktan havaya kaldırıyorum blender'ı. Hem çırpsın hem karıştırsın diye. Bu tarzı kullanın. Çok işinize yarayacaktır. Ve şimdi blender başlığımızı sıyırıyoruz. İç kısmı unutmayın. Bakın iç kısımda o kadar çok şey çıkıyor ki. Daha bir kısmını burada size göstermedim. Videoyu kısa tutmak adına. Evet, spatula ile biraz daha kabın içerisinde karıştırıp düzeltiyoruz. Ve artık kablarımıza koymaya hazır dostlar. Aslında burada 4 tane rahat çıkardı. Bu zaman da biraz az olurdu. Ben çok az olmasın diye 3 kap çıkardım. Ha, bu da birazcık fazla gibi oldu ama sıkıntı değil. Az olmasından iyidir. Ve servise hazır dostlar. Görüntüye bakar mısınız? Ne kadar güzel. Dolapta isterseniz 1-2 saat dinlendirin, öyle yiyin. Daha güzel bir kıvam alıyor. İsterseniz daha böyle kıvam almadan, kıvam almaya yakın bir şekilde 5-10 dakika dinlendirdikten sonra da yiyebilirsiniz. Şu görüntüye bakar mısınız dostlar? Hem leziz hem görüntü olarak da çok müthiş diyebilirim size. Evet dostlar, videolarımı hala beğenmemiş ve kanalıma hala abone olmamış iseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bana destek verirseniz sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Afiyet olsun ve iyi seyirler dilerim dostlar.